Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın salatı ve selamı Muhammed ve Ali Muhammed, imamlar ve Mehdiler üzerine olsun. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vefat anında vasiyet bırakıp bırakmadığına dair birazcık akıl jimnastiği yapmak istiyorum. Şiaların muteber kaynaklarından olan Şeyh Saduk İbni Babaveyh'in yazdığı İmam Rıza Aleyhisselam'dan Hadis Pınarı adlı bu kitaptan bir konuyu aktaracağım. Bu kitap birçok Şii kardeşimizin kitaplığında da vardır. Şimdi bu kitabın 55. sayfasını açtığımızda karşımıza Hz. Musa bin Cafer Aleyhisselam'ın vasiyetinin nüshası çıkıyor. Bu vasiyette çok önemli noktalar var ve sizlerle birlikte incelemek istiyorum. İmam Aleyhisselam vasiyette şahitleri belirlemiş, kendisinin vasisini belirlemiş ve ayrıca daha da önemli bir nokta var. Vasisini bir kenara iten veya ona mani olan hakkında şöyle cümleler sarf etmiş. Sayfa 57'den aynen okuyorum. Kim bu vasiyetimde zikrettiğim yetkiler hakkında onu, yani İmam Rıza Aleyhisselam'ı bir kenara iter veya ona mani olursa bu ameliyle Allah ve Resulünden uzaklaşmış, Allah ve Resulü de ondan uzaklaşmıştır. Allah'ın bütün lanet edenlerin, mukarreb meleklerin, nebilerin, elçilerin ve müminlerin laneti o şahsın üzerine olsun. Ve yine sayfa 58'de de önemli bir nokta daha var. Orayı da okumak istiyorum. Hiç kimse ister sultan isterse bir başkası olsun, altını mühürlemiş olduğum bu vasiyeti açma hakkına sahip değildir. Kim bu işi yaparsa Allah'ın lanet ve gazabı onun üzerine olsun. Yani arkadaşlar, bu vasiyeti sahibinden başkasının ne açma, ne iddia etme ve ne de uygulama yetkisi yoktur diyor İmam Aleyhisselam.
Arkadaşlar, sizler bu vasiyete iman ediyor musunuz diye sorduğumu farz ediyorum ve hep bir ağızdan da iman ediyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü kaynak sahih ve itibar gören bir kaynak. Bu vasiyete iman ediyorsunuz da Peygamber Efendimizin vasiyetine neden iman etmiyorsunuz? Peygamber Efendimizin vasiyeti de itibar gören sahih kaynaklarda bulunuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vefat gecesi bana kalem kağıt getirin vasiyet yazacağım dediğinde Ömer, Peygamber sayıklıyor ve ne dediğini bilmiyor, bize Kur'an yeter deyip peygambere engel olduğunu mu sanıyorsunuz? Buna mı iman ediyorsunuz? Eğer vasiyeti kabul ediyoruz fakat Ahmet el Hasan el Yamani vasiyette ismi geçen Ahmet Abdullah Mehdi değil, bu kişi o değil diyorsanız, size soruyorum. Nasıl ki İmam Musa bin Cafer aleyhisselam bu vasiyeti sahibinden başkası ne açma, ne iddia etme ve ne de uygulama yetkisi yoktur diyor ve bunu yapan kişi hakkında da büyük lanetlere maruz kalacağını söylüyor ise ve ayrıca imamlarımızdan da vasiyeti sahibinden başkası iddia edemez ve sahibinden başkası iddia ederse Allah canını alır diye birçok da sahih hadis varken, neden Ahmet el Hasan el Yamani aleyhisselama Allah'ın bütün lanet edenlerin, mukarreb meleklerin, nebilerin, elçilerin ve müminlerin laneti üzerine inmedi? 17 yıldır Allah neden canını almadı hiç düşündünüz mü? Oysa ki Ahmet el Hasan el Yamani aleyhisselam da ben peygamberin vasiyetiyle geldim ve 12. İmam Muhammed Mehdi aleyhisselamın vasisi ve elçisiyim diyor 17 yıldır. Subhanallah. Arkadaşlar, dostlar, elinizden hiçbir şey gelmiyorsa Musa bin Cafer aleyhisselamın vasisine uymayan hakkında sarf ettiği cümleleri tekrar tekrar okuyup üzerine tefekkür edin. Çünkü Ahmet el Hasan el Yamani aleyhisselam da 12. İmam Muhammed Mehdi aleyhisselamın vasisi ve elçisidir ve vasiyetin de sahibidir ve sizleri sahibinize davet etmektedir. Hiç kimsenin sizin yerinize ahiretiniz hakkında karar vermesine izin vermeyin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.